Büyük olsun.
Anneciğim inanmıyorum.
Oha, nasıl oldu?
Gerçekten büyük oldu.
Büyük oldu.
Nasıl yaptın bunu Yusuf? Ay peki o zaman şu Şimşek McQueen'i de büyütebilir misin?
Büyüt bakalım nasıl oluyor?
Enes yapabilir mi sence?
Şimşek McQueen büyüsün.
Ben
Gerçekten büyüdü.
Evet, oluyor gerçekten de.
Yusuf.
Nasıl oluyor?
Yusuf arabalarımız kocaman oluyor.
Vay be.
Ay bakar mısınız? Bu da kocaman oldu, bu da kocaman oldu.
Arabaların hepsi büyüdü.
İkisi de dev gibi oldu. Bunlar küçücüktü aslında. Ay şunu büyütebilir misin Yusuf?
Büyüt bakalım.
Onu nasıl büyüteceksin ya?
Büyüteyim.
Pek sanmıyorum.
Bu kepçe büyüsün.
Bu da büyüdü.
Oo, gerçekten de büyüdü.
Kocaman bir kepçeye dönüştü.
Yuhuu.
Vay, kocaman oldu gerçekten.
Anneciğim, inanamıyorum.
Anne bak, bunu çekince daha hızlı gidiyor.
Oo, süper bir kepçeye dönüştü.
Evet ama <laughs> koltukta yıkılmış.
Evet.
Peki o zaman sana bir sorum. Şunu yapabilir misin?
Bunu.
Yaparım. Kırmızı kamyon büyüsün.
Oo Yusuf, bu çok büyük oldu.
Oha! Amma büyük oğlum. Kocaman bu ha.
<laughs> Aşırı büyük.
Anne bunun içine Hot Wheels'lar koyabiliriz.
Evet, bu kadar büyük beklemiyorduk Yusuf.
Evet. Evet, çok büyükmüş ya.
Evet.
Kocaman bir Monster Truck'a dönüştü. O zaman şu araba da acaba büyür mü o kadar?
Yeşil olan.
Bence
Yeşil olan bu çok büyür mü acaba?
yeşil kamyon dönüşsün.
Yeşil kamyon çöp arabasına dönüştü.
Ama yeşil kamyon <laughs> bir hata oldu ama olsun.
Kamyon da o.
<laughs>
<laughs> Çöp arabası oldu.
Olsun, yine de büyüdü yani.
Yine ne oldu öyle o ya? Çok komik oldu.
Rengi tuttu ama araba tutmadı.
Evet.
<laughs> Ama o zaman şu sarıyı merak ediyorum ne olacağını.
Yusuf, bunu en çok bunu büyüt bence. Bu ne kadar büyük büyütebilirsin?
En büyük hangisi olabilir?
Ne kadar büyük?
Bence bu olabilir.
Tamam, hadi bakalım o zaman
En büyüğü bu mu oluyor? Hadi
Altından geçeni yap.
yapıyoruz.
en büyüğünü yapalım.
Geçeni yapacağım. Bu sarı kamyon en büyük kamyona dönüşsün.
En büyük bu oldu.
Evet, en büyüğü bu oldu.
<laughs>
Gerçekten de çok.
Geçen buydu.
Evet.
İnanmıyorum.
Of, amma büyükmüş.
O zaman ben bir şey söyleyeceğim Yusuf. Sana bir teklifim var.
Ne?
Enes abin değişsin, Hamza Arda abine dönüşsün. Ne dersin?
Eyvah, <laughs> nasıl olacak?
<laughs> Hadi şu an çok önemli bir sihir yapıyoruz.
Eyvah.
Enes'i değiştiriyoruz.
Hadi değiştir.
Enes abim Hamza abime dönüşsün.
Yok artık. Bu gerçekten oldu.
Nasıl bir sihir böyle ya?
Enes nerede? Sen kendini bir anda burada buldun Hamza Arda.
Evet.
E sen ne yapıyordun? Evde yemek mi yiyordun?
Ben sihir yapmayı öğrendim Murat abi.
Ben evdeydim. Nasıl buraya geldim?
Yusuf bir anda kendini burada bulmuş evde yemek yerken.
<laughs>
Enes nerede? O zaman şöyle yapalım. Enes abi buraya gelsin yap bence.
Ya bırakın yemeğimi yiyeyim ya.
Ya <laughs> Enes abi buraya gelsin yap bence.
Hamza abim Enes abime dönüşsün.
Nerede Enes?
Aa, geldim. Beni bir anda ben bir anda gittim, orada yemek yiyordum.
Enes nereye gittin sen ya?
Önümde tabak falan var.
<laughs> Hamza Arda'nın yemeğini Enes yemeye başlamış bir anda.
Aynen. Ama yemek bitmiş bile çok.
<laughs>
<laughs> Ya Yusuf bu sihrin çok fenaymış senin ya.
<laughs> Aynen ya.
Görüşürüz çocuklar.